Yeşil Ağaç ve Ateş. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini açıklamaya çabalayan ilk alimler, size yeşil ağaçtan ateş çıkaran O'dur, siz de bu sayede ateşinizi tutuşturursunuz. Yasin Suresi 80 ayetini Arabistan'da yetişen Merh ve Afar adındaki ağaçlardan bahsettiğini söylemişlerdi. Bu iki ağaca ait dallar birbirlerine sürtüldüğünde hemencecik alev alıyordu çünkü. Bu belki doğru bir açıklamaydı. Fakat ayet sadece merh ve afar ağaçlarından bahsediyor değildi. Asırlar birbiri üzerine devrile devrile değişti ve insanlar petrol ile kömürün milyonlarca yıl önce yeryüzünün katmanları arasında sıkışıp kalmış ağaç fosillerinden yaratıldığını öğrendiler. Ve zamanın alimleri bu ayeti açıklarken bilgilerine yeşil ağaçtan petrol ve kömüre, oradan da ateşe giden yolun kastedildiğini de ilave ettiler. Ancak zaman ilerledikçe ayetin çok daha başka bir yüzü olduğu ortaya çıktı. Üstelik bu yüz, insanların daha bir iki asır önce varlığından haberdar oldukları oksijen ile ilgiliydi. Bildiğiniz gibi ateşin yanması için en önemli şey oksijendir. Oksijen olmadan ateş yanmaz. Dünyamızın üzerini çepeçevre sarıp sarmalanmış olan atmosferdeki oksijenin önemli bir kısmı ağaçlar tarafından üretilir. Üstelik ağaçların oksijen üretebilmeleri için yeşil olmaları gerekir. Hem de yemyeşil ve taptaze. Çünkü ağaçlar ancak bu şekilde fotosentez yapabilirler. Fotosentez sırasında havadan karbondioksit alınır ve oksijen verilir. Ve yeryüzünün bütün bitkileri atmosferdeki karbondioksit oranını düşürüp oksijen oranını arttırırlar. İşte size Kur'an'ın bütün asırları tek tek aydınlatan sönmez ve eskimez ışığına güzel bir örnek. Zaman ihtiyarlar ama o hep genç kalır. Çünkü o Rabbimizin kelamıdır. Her bir suresi, her bir ayeti, hatta her bir harfi bambaşka bir mucizenin anahtarıdır.